Az önce giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden bahsetmiştik. Bunları da orada hangi bölümlerde kullandığımı da söyleyeceğim. Tanımlama bölümünde şimdi bir kavramın ne olduğu ve açıkladığımız bölüm, yani nedir sorusunun cevabı aslında. Mesela edebiyat nedir diye başlıyorsam eğer cevabını içerdiğim bölüm tanımlama bölümüne giriyor. Tanımlama genellikle bir parçanın giriş kısmında yapılıyor ve gelişme bölümüne doğru da açıklamayı vesaireyi kullanıyorum. Şimdi gelelim örneklendirmeye. Tıpkı örneklendirmede az önce söylediğim gibi yardımcı düşüncelerden bir tanesidir. Örneklendirme o düşünce neyse ya da ben neyi anlatmak istiyorsam onu aslında somutlaştırmak için kullandığım farklı örneklendirmelerdir. Unutmayın, eğer örneklendirme mesela sıra sıra verilmiş bir şeyden oluşmasına gerek yok. Eğer bir tane bile örnek verip onu detaylandırırsam o da yine örneklendirme grubuna girecek. O yüzden cümle olarak değerlendirmeyin bunu. Parça olarak parçanın içerisinde minimum bir tane örneği verip bile açıklasam o bizim için yeterli. Geliyoruz karşılaştırma bölümüne. Karşılaştırma bölümünde de iki ya da daha fazla durumu, benzerlik ya da farklılıklarını ele almak demek. Yani iki tane farklı bir durum olacak. İki veya daha fazla da olabilir elbette ama genellikle parçalarda iki durumdan bahsediyor. Öncelik, sonralık, farklı mı, benzer mi onları değerlendirmeniz gerekiyor. O yüzden bu biraz iyi dikkat gerektiren bölüm. Tanık gösterme bölümünde zaten bu çok basit. Genellikle öğrencilerim şunu diyor. Eğer tırnak işareti içerisinde bir cümle varsa tanık göstermedir diyorlar ama hem öyle bir şey gerekiyor, yani uzmanın hem görüşüne yer vermemiz lazım, bir de uzman kişimizin isminin parçada yer alıyor olması gerekiyor. Gelelim son bölümümüze, o da sayısal verilerden yararlanma. Sayısal verilerden yararlanma dediğimiz zaman bir araştırma olması gerekiyor, bir rapor olması gerekiyor ve bu rapor sonucunda aslında elde ettiğim istatistiksel bilgiyi parça içerisinde kullanmama sayısal verilerden yararlanma diyoruz. Bu kısım aslında çok basit. Şıklarda falan geldiği